Hoş geldiniz. Sayın Veliler, okulumuzun bir beş sınıfı ve toplantısına hoş geldiniz. Çocuklarınızın durumunu benden öğrenebilirsiniz. Evet, siz buyurun önce.
Hocam ben Hatice'nin babasıyım.
Aa, demek Hatice'nin babasısınız. Kızınıza destek konuşuyor efendim.
Ah ah hocam, siz bir de annesini görseniz. Evlendiğim günden beri hiç susmadı. Hocam ben Ziya'nın annesiyim.
Aa, şu kopyacı Ziya mı? Hanımefendi, çocuğunuz hep kopya çekiyor.
Aman hocam, nereden biliyorsunuz? Belki bizimki bizimkinden kopya çekiyordur.
Mümkün değil. Arkadaşına sorduğum bir sorunu cevap kısmına bilmiyorum da yazmış. Ziya da ben de bilmiyorum da yazmış.
Ha. Anne baba. Hocam bizim Gülsüm nasıl?
Kızınız hep yalan söylüyor.
Ama bizim kızımız yalan söylemez ki.
Bakın hanımefendi. Geçen gün bana telefon geldi. Telefondaki ses, hocam bugün okula gel. Hocam bugün Gülsüm çok hasta. Bugün okula gelmeyecek dedi. Ben de hanımefendi siz kimsiniz diye sorunca telefondaki ses ne dese beğenirsiniz. Şey, ben Gülsüm öğretmenim.
Hocam siz eve çok ödev veriyorsunuz. O da nereden çıktı? Nereden olacak? Oğlum ödev yapmak için bizi bütün gece tuttu.
Hocam biz Melis'in anne ve babasıyız.
Aa, Melis çok zeki bir öğrenci.
Öyle mi? Bey görüyor musun? Kızımız zekasını benden öğrenmiş.
Bundan hiç şüphem yok. Benim zekam yerinde. Hocam Kerem nasıl? Ödevleri sürekli yanlış yapıyor. Aa, hocam o kadar söylüyorum babasına bırak da çocuk ödevleri kendi yapsın diye ama dinlemiyor ki.
Hocam oğlum sizin çok dilenci bir öğretmen olduğunuzu söylüyor.
Ne demek bu?
Bir dediğinizi bir dediğinizi tutmuyormuş. Bir gün beş ile beşi toplarsak on eder diyormuş. Başka bir gün altı ile dördü toplarsak on eder diyormuşsunuz. Çocuklar hangisi alacak Allah aşkınıza?
Bak kolyesi gitti. Kolyesi gitti.
Nehir'in gösterisi bitti, alalım mı?